Merhabalar, isim nedir?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ahmet Furkan Bostancı.
Evet.
Buraya fiziğe başlayalı bir yıl oldu. Şu anda Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi'nde hocamızla beraber müzik eğitiminin ardından fizik tedaviyle devam ediyorum. Benim gibi engelli bireyleri de bu okulumuza davet ediyorum. Sizleri de bu okulumuza bekliyoruz.
O halde arkadaşlarımızın sesini tüm Türkiye duysun. Ben de onlara eşlik edeceğim bu çok sevdiğim Kayseri türküsüne. Buyurun.